Evet arkadaşlar merhaba şimdi. Bugün bu eleştiriyi çekeceğiz ve eleştirinin kurbanı ise Swizge. Biliyorsunuz ki e, Swizge'yi e, ben önceden arkadaştım. Yani eskiden şöyle kanalına aboneydim ama şimdi çıkacağım. Sadece göstermelik abone oldum. Bu, bu kanala aboneyseniz çıkın zaten. Çünkü e, biliyorsunuz ki Instagram'a yani bazı kullananlarınız vardır. Tabii ben kullanmıyorum. Çünkü büyüdüğümde kullanacağım. Neyse boş verin. Yani biliyorsunuz ki e, Swizge ile kankam yani Yusuf Efe Selvi yani şu bakın. Bu Prima Yusuf Y T Shorts animasyon biliyorsunuz ki ki e, Swizge ile beraber e, şey kullanıyordu. Instagram ha. Hani işte yasaklanmıştı yani işte. E, açtılar Instagram'ı. Neyse o kurumlara girmeyeyim şimdi. Bakın şimdi e, ne oluyor? Tamamdır. Bakın şimdi e, biliyorsunuz ki kankam kullanıyordu. Bakın. Ondan sonra e, Swizge ona Discord'dan yazmış ki bakın. Lütfen bunu okumayın. Yani küfür yazmış. Yani onun agalarına bir şey yazıyor diye. Yani bu kadar küfür etmeye gerek yok ki değil mi? Yani neden böyle hep küfür etsin ki? Ben onlar hep geldiğinde mesela siz anladınız. Kısaca gösterdim ama videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Ben yani şey derdim. Yalnız bu kanala da abone neyse. Bakın şey derdim he. Kankalar lütfen biz konuşurken he, yani şey yapmayın. Lütfen biz konuşurken ee, video yani işte bir şeyler yapmayın falan derdim. O yüzden. Öyle. Bu kadar küfür etmem ki yani ben. Hatta hiç etmem. Zaten bu topluluktan da gördünüz. Yani. Hiç kimse umurumda değil ama sadece e, beni beni şans getiren şey kanalıma abone olanlar. Olanlar olanlar adamın dibidir. Yani inşallah büyüyünce hayallerine ulaşırlar. Neyse. Bir de agalarım. Agalarıma da aynı şey olur inşallah. Yani o yüzden... Yalnız arkadaşlar bu oyunda mini word yüklü ama şimdi girmeyeceğim. Neyse. Yani. Sizge sana tek şey diyeceğim. Yani biz de barışmak istiyorsan kankamla şimdi bir şey yapacağız, tamam mı? Bakacağız yani. Eğer ki bak, bak eğer ki anlaştığımız gibi olmazsa seni kabul etmeyeceğiz. Yani yani demek istediğim şu. Bak Swizge eğer ki bu videoyu izliyorsan bak demek istediğim şu. Yani sana yani sana ne bir daha barışmayacağız eğer ki sorun çözemezsek, tamam mı?
Bu videoyu izliyorsan öyle diyeyim yani. Kanka sen de izliyorsan. Bu kanalda abone olun. Yani güzel kanal. Yani ben bu yani bakın ben bu kanaldan abonelikten çıkmam kanka. Kankamın yani. Ama eğer ki mesela çok gerilere gittiyse, mesela onu hiç izlemeyip de e, mesela şuralara kadar gittiyse abonelikten çıkıp da geri abone olurum. Çünkü genelde ben öyle yapıyorum yani. O yüzden. Anladınız mı? Yani o yüzden kaybedebilirim. Belki bir daha da kanka olamayız. Küsmüş olabilir. Yani. Mesela çok arkaları gittiğinde falan ee, ona böyle onu, onun böyle kanalına girip de abonelikten çıkıp da geri abone oluyorum. Zaten bu hep yaptığım şey yani. Neyse. Eleştirimiz bu kadardı. Abone olup da like atmayı unutmayınız. Bye. Bye.